on dokuzuncu soru arkadaşlar. D N A molekülünü vermiş. D N A'nın kendini eşleşme sırasında, e, sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili hangisi doğrudur demiş. Bize renkleri vermiş. Tamam. Birinci zincir kalıp olarak kullanılan yeni zincir sitozin ile başlar. Bakalım. Birinci zincir kalıp olarak ikinci kullanır. İkinci zincir kırmızı ile başlamış. İkinci zincir kırmızı ile başlamış. Kırmızı sitozin doğru. İkinciyi takip edersek sitozinle biter demiş. Evet, sitozinle bitmiş. Birinci şık doğru. Bize doğruyu sormuş. Cevap Adana. Diğer şıklara yine bakalım. D N A kendini hatasız eşleyebilmesi için on iki fosfat on iki deoksiriboz. E, hemen herhangi bir zincir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki buradaysa on iki de karşıda. yirmi dört tane olmalı. on iki değil. bir ve üç diyor. bir ve üçte meydana gelen hatalar onara, onaramaz. bir karşısı dolu. üç eğer şeyse karşısı gene dolu onarabilir. C şıkkı da gitti. iki ve üç diyor onarılabilir. iki ve üç aynı anda giderse karşılıklı bozulma olur. Bu onarılamaz ama onarabilir demiş. Cevabımız Adana on dokuzuncu soru.